Ayasofya öncelikle bin beş yüz yaşında olan tarihi bir eser. Dünyanın en muhteşem eserlerinden bir tanesi. Bu kadar e, yaşı büyük olan bir eserin zaman zaman belki de sıklıklar, sıklıklarla e, restorasyona tabi tutulmasını doğal karşılamak gerekir. Şu anda da nitekim gerek e, Osmanlı Devleti döneminde eklenen bazı birimler, gerekse e, Ayasofya'nın ilk yapıldığı günlerden beri var olan e, düzeyler, yapılar restorasyon tabi tutulacak. Hemen bir diğer restorasyon çalışmamız ise Ayasofya'nın içerisindeki bezemeler ve mermerler üzerinde yapacağımız e, temizlikler ve yine e, onarımlar olacaktır. E, bu çalışmada uzun bir süreç alacak. Yaklaşık olarak altı yüz gibi bir e, zaman dilimi biz buna tayin ettik. E, tabii e, bu çalışma aşamasında daha önce e, görmüş olduğumuz iskelelerin bir kısmını kullanacağız yine. Fakat bu sefer fazla rahatsız etmeden ama tabii ki Ayasofya'nın da ihtiyacı olan bu restorasyonları yerine getirerek e, mümkün mertebe orta yolu bularak e, bu restorasyonumuzu da tamamlamaya çalışacağız. Biz tabii bu çalışmaları e, yaparken öncelikle Ayasofya'yı düşünüyoruz. Maliyet hiçbir şekilde gözümüzü korkutmuyor. Bu bin beş yüz yıllık yapıyı bir bin beş yüz yıl daha nasıl ayakta tutabiliriz? Onun gayreti içerisinde olacağız. Bunlarla beraber en son olarak da Ayasofya'nın tüm e, alarm güvenlik sistemleriyle beraber tüm yangın sistemlerini ve e, acil çıkış sistemlerinde yine Şubat ayına kadar da yetiştirmeyi düşünüyoruz, yenilemeyi düşünüyoruz.